Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ronaldo ve Messi kitap açılımı yapacağız. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Bu arada yorumlara istediğiniz içerikler olabilirse yazabilirsiniz. O içerikleri yapabilirim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, Ronaldo kitabımız, Messi kitabımız bir de beraber böyle. Hemen açalım. İlk Ronaldo'dan. Arkadaşlar, şöyle açtık. Şimdi Messi kitabını açalım. Arkadaşlar, şöyle Messi kitabını da açtık. Arkadaşlar, şöyle poster, kart, yapıştırma. Posterin büyüklüğü bu kadar. Şimdi Messi'ninkini açalım. Arkadaşlar, Messi şey, sticker, kart, poster. İşte Ronaldo kitabı. Arkadaşlar, şimdi hepsini birlikte göstereyim size.